Merhaba sevgili kalem severler. Bugünkü kalemlerimiz karşıda gördüğünüz gibi Platinum Preppy, Platinum Profonde. Profonde'yi daha önce tanıtmıştık aslında ama bu videoda ondan da bahsedeceğim. Kullanımım epeyce bir zaman aldı. Bir kartuşu, hatta ikinci kartuşu bitirmek üzereyim. Öne çıkan kalemimiz Platinum Preppy olacak. Bu alelade görünümlü kalemi neden bu adam tanıtıyor diyebilirsiniz. Biraz sonra geleceğiz oraya. Bu kalem alışverişlerine, bu seneki kalem alışverişlerine başladığım zaman, yani 2022'nin son aylarıydı. Zamane Centilmen'in bir videosunda ucuz ama kaliteli bir kalem olarak Preppy'lerden bahsediyordu. Ve Preppy kalemi ve yanında da Profonde kalemi Zamane Centilmen'in tavsiyeleriyle almıştım. İlk başlarda eh dediğim kalemlerdi. Fakat kullandıkça hakkını verelim, Platinum firması gerçekten iyi işler çıkarmış. Zamane Centilmen'e de teşekkür ediyorum. Basit görünümlü sıradan kalemlerin kalitesi gerçekten söylediği gibi oldukça üst düzeyde. Profonde'yi ilk başlarda çok beğenmedim. Hatta o zaman çektiğim videoda biraz haksızlık da ettim kaleme. Yazımı olağanüstü güzel ve asla takılmıyor, donmuyor, kurumuyor. İlk başlarda bir kere böyle donmuştu ya da donduğunu zannetmiştim. Aslında mürekkep ilk denemede, yani kartuşu takıp da şu arkadaki kartuşunu takıp da ilk başta metni yaz, bir kısacık bir metin yazacak kadar yazmış. Sonra da kaldırmıştım. Ve yeterince mürekkep gitmemiş aslında ucuna. Şimdi asla takılmıyor, donmuyor, hard starting yapmıyor, skipping yani atlama yapmıyor. Velhasıl şimdilik kenara kaldıracağım. Platinum Profonde'yi çok sevdim, çok beğendim. Nispeten biraz plastik olmasına rağmen daha güzel görünümlü bir kalem. Hepinize ben de tavsiye ederim. Gelelim Platinum Preppy'ye. Şimdi biraz önce gördüğünüz, yine <laughs> onu getiriyoruz ama bu kalem 0.3 uçlu. Yani F uç diyebiliriz. Ya da EF uç diyelim hatta, çünkü Japon kalemleri F'nin de F yazdığı zaman F'nin de altı oluyor malumunuz olduğu üzere. Bu kalemin ise ucu 0.2. Gördüğünüz gibi platinum simgesi var. 0.2 bir kalem. Üzerinde uyarılar falan, işte kullanımıyla ilgili çeşitli bilgiler, firmanın işte model numarası ile ilgili Japonca çeşitli ifadeler ve tavsiyelerde bulunduğunu görüyoruz. Yani bu tür bir kalem tabii ki dolma kalem severlere hitap etmeyecektir. Yani plastik, oldukça basit, sıradan böyle düşünebilirsiniz. Fakat Güzel yazı yazmak isteyen ve amacı kalemi bir prestij meselesinden ziyade yazı aracı olarak gören gerçek kalem severler bu tür kalemleri de arşivlerinde bulundururlar. Yanlarında özellikle günlük yazarken, not alırken, işte bir şeyleri okurken bulundururlar, bulundurmalıdırlar. Çünkü dolma kalemler özel kağıtlar dışında yazmaya uygun değildir birçok modeli. Platinum ise bu noktada biraz farklı bir kalem. Gündelik kullanıma ve her türlü kullanıma uygun kalemleri var. Dış yapı olarak incelemeye başlayalım kalemi. Plastik bir gövdeye sahip kalem. Damağını görebiliyoruz. Burada section denilen bölüm. Plastik şeffaf bir section'a sahip, yani damak tutucuya sahip. Nibi çelik bir nip, oldukça iyi bir nip olduğunu söyleyebilirim. Ve giydirme bir nibe sahip. Damağın üzerine, bizzat damağın üzerine giydirilmiş bir uca sahip. Şurası kolayca açılıyor. Biraz turu fazla ama oldukça güvenli. Eyedropper olarak da kullanmak için bu yüzden uygun. Şuraya bir tane O-ring denilen, yani bir conta uydurarak ya da işte vazelin gibi bir şey ya da işte silikon gres gibi bir madde sürerek bunu şu bölümün içerisini tamamen mürekkep doldurarak kullananlar var. Tabii bunun için şurayı güvenle kapatmak gerekir. Kapalı galiba şu anda ama yine de sızdırmazlık için oraya da bir Japon, içeriden birkaç damla Japon damlatmak ve kurumasını beklemek iyi olacaktır diye düşünüyorum. Tabii tercih meselesi. Arkadan da bu işlemi yapabilirsiniz ya da yapmadan böyle kullanabilirsiniz. Bence kartuşu da son derece yeterli bir kartuş. Ben bunu daha birinci kartuşu dahi bitirmedim. Çok kullandığım bir kalem olmadı ama kağıt okurken falan kullandığım bir kalem. Oldukça ele güzel oturuyor. Arka kapağını taktığınızda da sizi rahatsız edecek bir şey yok, hissiyatı yok. Kapağı düzgün takalım ucuna göre. Evet, bu şekilde taktığımızda son derece güzel bir ağırlık dengesi oluşturuyor. Kalemin yazım örneğine geçelim direkt. Çok uzatmayalım bu konuda. Eleştirilebiliyoruz. <clears throat> Sıradan bir defter, bir okul defteri aldım elime. Bunun üzerine dolma kalemle yazmak pek mümkün değil böyle defterlere, kalitesiz defterlere. Bakın yazdığınız zaman şuradaki örnekte olduğu gibi arka tarafa geçiyor. Evet. Böyle kalemi kullanacağımız bir sayfa ayarlayalım. Kamera açımızı ayarlayalım. Evet, kirli bir sayfayı kullanıyoruz.
Ziyan etmeye gerek yok. Biraz yaklaştırabiliriz. Şöyle biraz zoomlayalım. Müsaadenizle. Biraz da şöyle bu tarafa doğru alsak iyi olacak sanki. Evet, şu şekilde defteri sayfamızı ayarlamış olduk. Çok ince bir yazımı var bu kalemin. Bakın. Şöyle yazmaya çalışalım. Gölge etmeyelim. Bir okul defterinde yavaş yazsanız dahi, bakın oldukça yavaş yazıyorum. Mürekkep salınımı doğal olarak daha fazla olacaktır yavaş yazdığınızda. Buna rağmen arka tarafa fazla bir geçiş olmuyor. Platinum Preppy Japan, yani Japonya kalemi 0.2 nib. 0.2 nib Japonlara göre EF, ancak Türkiye'de satışında bunun doğru ifadesi ne olacaktır? Ultra ekstra Fine olacaktır. Bir dakika, doğru yazalım. Ultra ekstra Fine nib dememiz daha doğru olacak. Reverse ederseniz tam daha da ince oluyor ki, yani ters yazımda daha da ince bir yazım elde ediyorsunuz. Evet, biraz cızır diyor ters tuttuğumuzda kalemi. Kalem son derece güzel yazıyor. Bu kalitesiz bir kağıt. Kaliteli bir kağıt üzerinde kullansaydık daha da ince bir yazım görebilecektik. Mesela şuradan bir boş sayfa varsa oraya yazalım. Mesela şurada dün Sheaffer kalemi tanıtırken Sheaffer, evet, şurada bir bölüm kullanmıştık. Buraya yazalım mesela. El yazısı yazmayalım bu sefer, daha net olsun. Zinde kalmak için iyi uyumak şarttır. Çok iyi becerebildiğim bir şey değilse de. Biraz cızırdayan bir kalem ince olduğu için. Evet. İncecik bir yazım var gördüğünüz gibi. Mürekkep salınımı çok az. Gördüğünüz gibi yayılım yapmıyor. Daha kaliteli kağıtta daha ince göründü. Gördüğünüz gibi.
Yazı varyasyonu oluşturacak bir uca sahip mi? Bastırınca sadece çok az biraz daha mürekkep salıyor. Haricinde herhangi bir <clears throat> ne diyelim yazı var, yani hat varyasyonu, line variation dedikleri yabancıların oluşturmuyor. Oldukça başarılı bir kalem olduğunu söyleyebilirim. Kullanat benzeri bir kalem olmasına rağmen son derece verimli olduğu için bence kendi sınıfı içerisinde kullanat görünümlü diyorum. Çünkü bu kullanat bir kalem değil. Dolduruluyor. Kartuşu var. Ve Japonların son derece akıllıca yaptıkları bir iş. Bence 10 üzerinden 9 puanı hak ediyor plastik kalemler için. Bu kalemlere getirilen tek eleştiri şu: kullanıldıkça zamanla kapağında çatlaklar oluşuyor. Biraz dikkatli kullanmakta fayda var. Çok fazla gereksiz şu hareketi yapmamak lazım. Özellikle bir şey dinlerken falan birçok insanda böyle hareketler vardır. Bir de kalemin içerisinde salladığınızda bakın şurada kartuşun içerisinde geniş bir demir parça var. O da mürekkebin nibe kolay iletilmesini sağlıyor. Olası bir tıkanma durumu henüz yaşamadım ama bununla da rahatlıkla halledilebiliyor. Yani uca mürekkep çabucak ulaşıyor. Şimdilik Platinum'un kendi kartuşunu kullanıyorum ama ileride kartuşu şırıngayla da doldurarak istediğim renge çevirebilirim. Şu üzerindeki yazılı olan bölümler yıllar içerisinde siliniyor. Birkaç kişi de gördüm internette, Türk ve yabancı. Eyedropper olarak kullanılabiliyor böylece. Şurası şeffaflaşıyor. Belki kendileri kazımışlardır, emin değilim. Şeffaf bir kaleme çevrilebiliyor. İstediğiniz renk mürekkebi arka tarafına dolduruyorsunuz, kullanıyorsunuz. Dediğim gibi Profonde'den de bu kalemden de son derece memnun kaldım. Hepinize tavsiye ederim kalemi. Oldukça verimli, güzel bir kalem. Hepinize iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.